Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Aralık ayı yorumu yapacağız Yay burcu için. Bakalım neleriniz var. Şimdi tabii ki siz odaklandınız, niyetlendiniz. Ee, abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Onu da hatırlatayım. Bazen böyle izleyen ama unutan dostlarımız oluyor. Şimdi dış görüntüsünde iki tane uçak havalanmış. Hem kuş gibi hem uçak gibi çıkmış. Özellikle bir görüşme neticesinde hareketlenmeniz olacak diye düşündürdü. Ee, ve karşınızda bir insan var. O insanın alt tarafı sandalye olarak, bir koltuk olarak çıkmış. Demek ki işte bir uyuşmazlık son bulacak olabilir. Onun haricinde sevgili dostlarım, hani böyle hukuksal yönlü bir şeyler bekliyorsanız, işte resmi kurumlarda böyle bir işiniz, süreciniz varsa onların etkinleştiğini, daha çabuk olduğunu, hızlandığını görecek olabilirsiniz. Belki bir dava sürüyordur halen <clears throat> gibi düşündürdü. Bir de burada işte memuriyet gibi bir olayınız, bir durumunuz var. Evet, şimdi açalım bakalım iç ortamı neler söyleyip gösterecek. Şöyle gösterelim, bir bakalım. Şimdi o kadar güzel bir durum çıkmış ki. Böyle bir e, sanki ateş topu diyemeyeceğim de ışık topu var gibi ve o elinizde tuttuğunuz top her yeri aydınlatmış. İçinden çıkan bir ışık hüzmesi var gibi her yana dağılmış. Şimdi bu tabii dualarla bir şeyleri isteme. Ee, geçici bir sıkıntı var olabilir. İşte dualarla etkinleştirdiğim bir e, durumun var gibi. Aynı zamanda hani gelecekte daha iyi bir dönem için bir değişikliğin habercisi gibi geldi. Karşısında zaten yedi rakamı var. Şimdi sizin zaten <clears throat> sevgili dostlar bir konuda hakkınız yenilmiş gibi görebiliyor musunuz? Bir balık kafası var ve balığın kılçık tarafı kalmış. Bir konuda hakkınız çiğnenmiş olabilir, yenmiş olabilir. Bilemiyorum, doğru kişilerle doğru zamanda tanışmamış olabilirsin. Güzel işler yapılmamış olabilir. Bir şeyler iddia ediyorsun sanki kendin için ama işte onu alamıyorsun. Bu ilişki anlamında da öyle. Yani gerekli değeri göremiyor, gerekli sadakati göremiyor olabilirsiniz. Ama işte bunların ben değişeceğini düşünüyorum. Çünkü ben bunu ilişki durumunuza da yordum. Görebiliyor musunuz? Bir kedi var. Simsiyah bir kedi, kıvrılmış bir kuyruğu. Böyle iki insanın arasındaki durumu bozmaya çalışıyor gibi. Üstünü başını yırtıyor sanki diğer insanın. Görebildiniz mi? Yani kafa kurcalayan bir insan olabilir. Yani illa tabii duygusal ilişki hayatınıza, evlilik hayatınıza etkisi olan bildiğiniz biri de olabilir ama iş hayatınızı da etkiliyor gibi. Belki evde olan bir sorun.
Ee, böyle yansıyor olabilir. Ama e, yine de şöyle baktığımız zaman e, bu kara kedinin başının üstünde kelebek olması ve bir insanı ayağından çekiyor olması. Şimdi siz bu insanla karşınızda konuşuyorsunuz, anlaşıyorsunuz, muhabbetiniz iyi, ortamınız iyi, anlaşmışsınız. Bakın o insanı sanki tutup aşağı doğru çekmiş, karşınızda bu insanın hayali kal, hayali bir silüeti kalmış. Kendi kalmamış, bedeni gitmiş. Belki işte yanınızda olan biri ama anlaşamadığınız biri de olabilir. Yani belki bedenen yanınızda ama kafaca ruhen yanınızda olmayan biri de olabilir. Aklı fikri başka yerde olan bir insan da olabilir ama o kara kediyi de alttan başka bir insan çekiyor, başka bir kişi çekiyor. İşte yaptığınız duaların yardımını görecek olabilirsiniz. Çok güzel. O kara kediyi de başka bir insan çekiyor. Zaten aşağıda düşer vaziyette. Yani ha düştü ha düşecek gibi. Yani bir şanssızlık, uğursuzluktur. Onların geçeceğine yoralım. Ee, yani ilişki hayatınızı, iş hayatınızı etkileyen üçüncü kişiler varsa onların çıkacağına yoralım. Yine ben böyle bir hayvan edineceğinizi de düşündüm açıkçası. Böyle bir hayvan, belki işte yardıma muhtaç bir hayvan, bilemiyorum. Sanki böyle bir şey de evinize girecek olabilir. Böyle bir şey de uğraşacak da olabilirsiniz. Hayvan sevgisinden de tabii ki bahsedelim. Çünkü orada hayvanın tepesinde kelebek olması sana uğurlu gelecek bir durumu hayatına alma olarak da yorumlayacağım. Bir hayvanla gelebilecek bir uğurdan bahsedelim. Evet, anlaşmalar var, ortaklıklar var. E, neticesi güzel olacak bir ilişki. Bakın. Ve oturan insanlar, kalbin üzerinde oturan insanlar var. Çok güzel çıkmış. Orada beş rakamı çıktı. beş rakamı işte aralığın beşidir, on beşidir, yirmi beşidir. Bu zamanlar içerisinde olaylarınızın hız kazanması, güzel bir gidişata bürünmesi diyeceğim. Niyetinizi tuttunuz tabii ki. Bir şeylere daha az seviyede üzüleceksin. Aslında burada ağırdan gelişi bir şeyin olmayacağı anlamını taşımıyor. Yani bir şeylere daha az seviyede üzülmek, daha sabırlı olmak, daha iyisinin gelmesi olarak yorumlayacağım. Şimdi bir çekişme var, bir çekişme ortamı. Bir şeyler paylaşılamıyor gibi. Bakın hep böyle bir ortam çıkıyor sizde. Tabii ki bu e, zihinsel anlamda verdiğim bir karmaşa da olabilir. Yön yetimi de olabilir. Endişe ettiğiniz bir e, durum da olabilir. Ama işte bir şeyler bozulduysa hayatınızda, bir gidişat, yani evlilik ortamınız belki, belki iş ortamınız, sanki onların düzelmesi olarak yorumlayacağım. Çünkü çektiğiniz e, şeyin büyük parçasının sizin elinizde kalması, durumun gidişatının sizin elinizde olması, kontrolün sizin elinize geçmesi olarak bir yorum yapalım. Önünüz zaten gayet güzel, ferah çıkmış. Haydi bakalım tarot yorumu gelsin.
<clears throat> Kart alalım. Şimdi e, genel gidişatı değerlendireceğim ama değerlendirmeden önce şu iki kartı hemen yorumlayacağım. Çok güzel bir aşk başlayacak olabilir. Sanki sabretmişsin, sanki beklemişsin. Ama burada evet bekleyen bir insan var. Sizi bekleyen bir insan var. Sabırla bekleyen bir insan, tahammülü olan bir insan var. Burada çok çekici, cazibeli bir insan var. Hayatınıza böyle alabileceğin, gerçekten kaliteli ve kabiliyetli bir insan var. Onun haricinde iki kişinin çekimi çok hızlı süre içerisinde başlayacak. Onu söyleyelim. Ve burada sanki birlikteliğe giden bir yol var. Ev içerisinde yine bakın evliliğiniz iyi gitmiyor. Daha önce birbirimize karşı çok anlayışlıydık ee, diyorsanız sanki o anlayış tekrardan gelecek. O uyum tekrardan gelecek. Bir yuva var. Yuva kurmaya hazırlanan insanlar var. Evlenmeye hazırlanan insanlar var. Tensel anlamda uyumları birebir tutan insanlar var. Onları söyleyelim. Evlenecek olabilirsiniz. Dünya evine girecek olabilirsiniz. Bazı hırslar artık bastırılmış şekilde çıktı. Böyle bir durumunuzdan bahsedelim. Şimdi yukarıdaki durumlara gelecek olursak. Yer yön belirlemede bir sıkıntın var. Bir endişen var. Gerilimli bir halin var. Ee, bir şeylerin değiştiğini düşünüyor olabilirsin ya da hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını düşünüyor olabilirsin.
Bir karışıklık var, bir kaos süreci. Ama burada genelde sanki kendinle e, yani bir imtihan veriyor gibisiniz ya da bir şeyleri imtihan olarak görüyor olabilirsiniz. O e, kendinle anlaşamama sürecin varsa onları yeneceksin. Yani belki işte şurada yanlış yaptım falan gibisinden kendinize kızıyorsanız sanki onların geçeceğini düşündüm. İmparator tahtında gayet rahat oturuyor. Evet, burada tahta oturan insan aslında sizin otoriter gücünüzden bahsediyor. Bir şeylere hakim olma yeteneğinizden bahsediyor, onu söyleyelim. O karışıklık, o düğümler çözülecek. Maddesel dünyada tam tersi bir akış var sanki. Yani tuttuğunuzun altın olması, fırsatların değerlendirilmesi gibi süreciniz var. Hani böyle pas tutmuş şeyler olur ya, sanki o paslardan arınacaksınız. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın demiş. Kalpler ferahlayacak, rahatlayacak, işler rayına girecek diye düşündüm. Çok güzel. Çok yoğunum, seninle ilgilenemiyorum kartı geldi. Şimdi evet, burada öyle bir şey resmedilmiş ki yoğunluğu birazcık görebiliyor musunuz? Uğraştığı şeyler birazcık eften püften gibi. Yani e, bu durumu yansıtması, böyle bir şeyle meşgul olması ve sizinle ilgilenememesi e, gibi bir durum kabul edilebilir gibi değil. Sanki siz bunun farkında gibisiniz. Bir kararsızlığınız var. Acaba hani bu insanda kalsam mı, devam etsem mi şeklinde. Ama bu insanın evet e, sanki başka durumları var da olayı kamufle etmeye çalışmak için kendini rahatlatmaya çalışıyor. Sanki bundan dolayı böyle bir eğilimi var. Başka şeylere olan ilgisi e, var. Odak noktası değişmiş olabilir. Ama işte bekleyiş var. Sabırlı bir insan olarak da çıktı. Belki evet yoğun bir iş temposu da olabilir ama dediğim gibi başka sıkıntısı var da olayı başka bir yere aksettiriyor gibi. O sıkıntılarını geçirecek. Size açmadığı konu her neyse onu açacak, dile getirecek. Ee, ve bu iki insanın beklentisi karşılanacak gibi. Bakın şu üç kartı tekrar gösterelim. Zaten kader çarkı şansın değişmesi demektir. Görebiliyor musunuz? Başarılı bir ilişki var burada. Ve teklif var bu insandan. Böyle söyleyelim. Elinde tuttuğu sanki bir tane gül var. Onu uzatacak gibi. Yani artık bir teklifle gelecek, açılacak. Böyle artık beğenmediğiniz durumları olabilir. Yakıştıramadığınız durumları olabilir. Onları törpüleyecek gibi çıktı. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, neşeli, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.